Geçirdim. Sırtımdaki kaşıntılarım kaşındılar kaşındılar.
Geçmiş olsun.
Ama sonra kanatlarım çıktı. Bugün bir iyilik meleği oluyorum. En iyi arkadaşlarımdan bir tanesini korumak istiyorum.
Nasılsın?
Meleğim.
Peki en iyi arkadaş, buradaki en iyi arkadaşlarından kimi koruyacaksın?
Duygu.
Duygu'yu koruyacaksın. Gel bakalım. Aa, Duygu'nun meleği.
De benim.
Duygu, bak gördün mü Bahar bir iyilik meleğin olarak.
Evet, zaman zaman çok tartışsak da Bahar'la.
Senin için acı çekti bütün hafta, kaşındı.
Onunla bugün biraz konuştuk ve birbirimizi çok iyi anladık.
Ne güzel.
O benim çok gitmemi istemiyor. Ben de burada çok fazla tarzımı gösteremediğim için böyle düşündü. Buna üzüldü. Umarım üzülmez Bahar. Çok güzel gözüküyorsun.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum ve çok da güzelsin.
Biliyorum.
Hı.
Çok hoşuma gitti kıyafetlerin. Çok objektifim.
Tuba.
<chuckles> Kırmızıdan nefret ettim bugün herhalde. Bu kırmızıya ya aşık bir insan olarak nefret ettim. Kötü görünüyorsun.
Aa, bak senden beklemezdim.
Kötü görünüyor ama yani kırmızıya bu kadar yapılmaz.
Yok.
Olmaz böyle bir şey.
Neyse zaten sürüden ayrılanı kurt kaparmış. Sen de arkadaşlarınla birlikte benden nefret edenlerdensin o zaman.
Evet.
Yalnız bunu melek olduğum gün söylüyorsun, haberin olsun.
Kime göre neye göre diyelim o zaman.
Ama melekmiş.
Konsepte göre, buraya göre.
Emine.
Şimdi burada konsept aslında defile yıldızı. Dolayısıyla bir tasarımcının
Ben şu malum defileye gidiyorum Emineciğim.
kıyafetleri neticede sunuma açılıyor ya.
Algının genişliğinden yine kör olduk.
Bu da bir şov halinde yapılıyor ya. Sen sadece şov kısmını almışsın herhalde. Ben tasarım olarak üzerinde yorumlanacak bir kıyafet görmüyorum. Sadece bir şov olarak, bir gösteri olarak bunu ben direkt söylüyorum sana.
Bunu bana söyleyemezsin. Şöyle söyleyemezsin.
Direkt yüzüne karşı
Bahar'cığım dinle sonra.
Şov kısmımı...
sadece şov kısmını almışsın.
Bahar'cığım önce dinle.
Yüzüne karşı ve direkt söylüyorum. Dikkat et tatlım. Sadece şov kısmını almışsın ve üzerinde yorum açık ben bir kıyafet göremiyorum.
Tamam, ben de diyorum ki sen benim şov kısmımın ekmeklerini yiyenlerden biri olarak...
Kusura bakma. Üstelik sen bu konseptle gelsen bile lütfen dinle. Lütfen şu anda söz hakkı benim, rica ediyorum.
Neyse, izin veriyorum.
Şu üzerindeki kıyafetlere uygun önce altındaki ayakkabılar, o ayakkabılar asla değil.
Devam et.
İnce bantlı veya yüksek topuk bir ayakkabı giymen gerekiyordu. Ayakkabın yanlış, konsepte yanlış geldiğini düşünüyorum.
Elbiseleri de böyle değil.
Bence uygun değilsin, kötü görünüyorsun.
Tamam, o zaman şöyle yapalım.
Teşekkür ederim.
Sana bir mix hikayesi anlatayım ben.
Ben ne hikayesi anlatmak istiyorsun?
Şimdi dinleme sırası Emineciğim.
Sizin için.
Yine hep diyorum ya.
Yok benim için değil, burada kural öyle.
Pekala.
Yine hep diyorum ya, içselleştiriyorum. Mix ettim.
Pardon?
Yani melek tarzıyla The Great Gatsby tarzını birleştirdim ve bunu ben yaptım.
Sen yapmadın, bu zaten kiralık kostüm öylece duruyordu. Bu kostümü ben de görmüştüm.
Ben bunları aldım. Bu birincisi. İkincisi nerede gördüğünü merak ettim.
Daha önce burada yine bu podyumda bu kıyafet kullanıldı, üzerindeki kıyafet canım.
Hayır.
Melekler konseptinde böyle bir podyumda bu tarz bir konsepte
Hayır bak,
Ben çok emin değilim.
kullanıldı.
Yani
o zaman şöyle yapalım. Sen gerçekten emin olmadığın şeylere eminmişsin gibi yapma ve burada söyleme, olur mu?
Bunu şöyle yaparım, fotoğraflarla daha sonraki bölümlerde isterseniz gösteririm.
Öyleyse insanlara yanlış bilgiler vermeye devam et.
Yanlış bilgi vermiyorum. Bunu da ispatlarım.
hayır, neden emin değilim biliyor musun?
Sen suçlu olursun.
Çünkü yeterince gösterişli bir kanat değil ya. Kim geldiyse zaten hiçbir şey yapamamıştır burada. O yüzden söylüyorum.
Hani böyle bir kanat kullanıldı ve bu kostüm kullanıldı.
Bu kullanılmamıştır diye düşünüyorum. Hep bir görkemli, taşımakta güçlük çektikleri dev dev kanatlar kullanıldı.
Belki kanat farklı olabilir ama komple kıyafet biliyorum. Çünkü kişiyi tanıyorum. Kiralayan kişiyi ben de tanıyorum.
Ha.
Ha birebir bildiğim için bu podyumda kullanıldığını birebir biliyorum.
Peki, doğrudur. Ben hatırlamıyorum.
Şunu şöyle söyleyip durma. Bunları aldım ve de benim için yapıldı.
Senin için yapılmadı Bahar. Doğru konuşmuyorsun.
Hayır.
Doğru konuşmuyorsun.
Hayır ama karşımda hiçbir şey bilmeyip beni nadiren burada gören ve benim hakkımda her şeyi bildiğini
Lütfen hayatında birazcık, bak benden sana bir abla tavsiyesi. Birazcık doğru konuşmayı öğren.
Yine aynı anda. Ha.
iddia eden bir kadın var.
Bir doğru konuşmayı öğren önce. Her şeyi olduğu yanlış şekilde konuşan sensin.
Neden? Yanlış şeyler söyleyen sensin.
Kanat vardı, tüyler eklendi üzerine. Ben hatta o kostümü gördüm ve dedim ki bu kanatları falan.
Ayrıca kostümcüm kostümcüm deyip durma.
Evet.
Ne zaman aldın?
Ben şu yarışmada 17. haftadır buradayım. 17 haftanın yaklaşık 6-7 haftası oradan giydim. Melih ablaya selamlar buradan.
Öyleyse kostüm evini arayalım, o söylesin.
Teşekkür ederim Niran.
Söyleyelim. Bu kanat, hatta ben dedim ki bu kanatı gördüğümde. Bu kanat dedim, dedi ki biri kullanmıştı ama böyle değildi. Hani Allah için aynısı değil, Emel kullan dedi bana bunu. Ben dedim ki kanat konseptinde bu kanat dedi bana hani sana kullanabiliriz ama dedi biraz daha tüy ekleyip
Evet.
Bana bundan bahsetmedi.
kullanabiliriz dedi. Tekrar ekleyip kullanabiliriz dedi.
Birebir söyledi ve
1000 TL'de kiraladığını söyledi Bahar içeride bize.
sana söylerken ben de hatta oradaydım bir kere.
Telefoncu.
Bu kullanıldı diye bangır bangır daha önceden bağırdı kadın.
Bahar içeride bana 1000 TL kiraladığını söyledi. Hatta dedim ki ben seni arayacak bak dedim.
Söylüyordu yani.
Çok dedim geciktirme dedim.
Hayır.
Asla saklayan bir kadın da değil.
Melih Hanım ters bir kadındı dedim. Geri götürmen lazım dedim.
Lütfen.
Ben
Emine dur.
Bence sadece sen görünmezsin.
istersem götürmem dedi. Bloklarım falan filan dedi ama kiralık bu kıyafet.
Tamam, anladık. Ne oldu? Ben kaçırdım aranızdakini.
Hayır, öyle değil.
Ya doğru olan bir şeyi inkar etme çabasında ama bence daha fazla mücadele etme çünkü
Peki.
Hayır.
bataklıktasın ve kımıldadıkça gömülüyorsun Bahar.
Hayır ama siz yanlış şeyler söylüyorsunuz.
Bence gerek yok. Teşekkür ederim. Bu kıyafet kullanıldı.
Ama siz durmadan arda yanlış şeyler söylerseniz ben kendimi nasıl ifade edeceğim merak ettim.
Görselleri de var. Bence bu kadar çırpınmamalısın. Çırpınmamalısın.
Kostüm işe yarıyor o zaman.
Çünkü çırpındıkça batıyorsun ve yanlış kelimeler kullanıyorsun.
Yaşlarınız da büyük. Sizi
Doğru
Tamam.
olgunluğa davet ediyorum.
konuşmuyorsun.
Tamam, konuyu anladık Emineciğim.
Teşekkür ederim.
Emel'in kanatları dediniz. Bir bakalım benziyor mu? Galiba bir alakası yok. Bir görelim.
Kostümcü bize öyle söyledi. Kostüm... Tamam işte.
Emel değil ya.
Aynısı Emel, hayır arkadaşlar.
Ya kırmızı işte. Ne kadar kötüsünüz.
Evet, değil mi? Aynısı hayatım. Simay herkes aynısı.
Kanat aynı.
Evet, biz başka bir şey söylemiyoruz.
Elbise...
Ben bunu
Hayır,
Kostüm de yine burada
söylemedim zaten.
kanat aynı.
kullanılmış başka birisi için diyebiliyorum.
Siz kanat üzerine mi konuşuyorsunuz?
Evet.
Kanat ve şey için, elbise için.
Elbise satın al. Benim...
Ayrıca kırmızı
Elbise de başka
Bir de biraz patlak bir
tüylü bir kanat, bunu biz
birisi
kırmızı.
ürettik
kullanmış yine.
Aynı kanat değil.
demiyorum.
Aynı. Kostümcü söyledi Nur Hanım bana.
Hayır değil.
Kostümcü söyledi.
Yani çok manasız bir şey uzatıyorsunuz gibi geliyor bana. Neden? Çünkü renk aynı renk değil. Kırmızı. Ve elbiseden bahsediyorsunuz zannediyorum. Elbise de
Bakın Öykü Hanım, ben bir
Ben
alakası yok.
şey açıklık getirmek istiyorum.
Emel...
Benim konum bu değil. Ben açmadım bu konuyu. Benim konum sadece diyor ki satın aldım bunu diyor. Ben kendim yaptırdım diyor. Bu bizim kostümcümüzde. Benim Wonder Woman onu bunu dansımı diktirdim kostümcünün
Evet.
Tamam.
görselinde bu kostüm vardı. Ben bu kostümdür demiyorum. Üzerine kostümler de vardı.
Ha, hazır olanı aldı diyorsun.
Evet ve 1000 TL kira aldı. Biliyorum bunu.
Ve Bahar jürinin karşısına geçiyor.
Hı hı.
Bahar hoş geldin.
Merhaba Nur Yerlitaş hanımefendi.
Şimdi Bahar, kiraladın mı, satın mı aldın orasına biz bakmayız işin. Yani satın da alabilirsin,
Onların her şeyi kira, her şeyi sponsor.
kiralayabilirsiniz de, her şey olabilir.
Ne zevk ne para veriyorlar.
Bahar, önemli olan buradaki onu satışın, nasıl kullandığın, nasıl giydiğin, nasıl yakıştığı. Rengi çok güzel fakat bir bozukluk var o kanatta. Takılmasından mı ne? Sanki biraz daha mı yüksekte olacaktı? Bahar, önüne bakıyorsun. Heh, bana bak yani, gözüme konuşur.
Topuklu ayakkabı giymedim.
Çünkü başındaki o tüylerle o kanat ikisi o kadar çok yarışıyor ki. Bir de bunları sen mi yaptın, oraya koydun omuzlarına?
Aha, ben fikir vermiştim.
Ha, sen fikir verdin.
Aha.
Senin öyle bir yeteneğin yoktur çünkü. Yani yapamazsın, hani yapmazsın.
Aha. El işçiliğim yok.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Bu elbise senin vücudunun elbisesi değil. Yaymış seni, yani daha dikdörtgen yapmış vücudunu. Bu daha böyle püsküllerin üçgenimsi gelseydi o zaman o kalçalarını, basenlerini bölüyordu kalçalarını. Böyle bir hoşuma gitmedi benim. Yüzün çok güzel bugün. Saçın, makyajın harika. Bir de ayakkabıları hiç sevmedim onun altında. Yani bence ya sırf kanat olmalıydı ya o kafandaki olmalıydı. İkisi çok karışmış birbirine. Ya ben öyle görüyorum ama sen yani yüzün bugüne kadar gördüğüm en güzel yüzsün. Çok böyle fresh, alnını açmışsın falan, çok beğendim. Ama Kostümü beğenmedim. Yani bir karışmış birbirine. Sen takılma, boş ver, kiralamışmış mışmış.
Hı hı.
Bu çok da güzel de olabilirdi. Güzel, çok güzel değil. Bahar 6.
Teşekkür ederim Nur Yerlitaş hanımefendi.
Hoş geldin Bahar.
Bu arada çok haklısınız. Onları duymuyorum.
Hoş geldin.
Merhaba Bay Kerimcan.
Merhabalar. Bahar, saçın ve makyajına ben bayıldım bugün. Yani yüzün çok güzel görünüyor. Böyle dondurma gibisinden. <laughs> Ama kıyafetin konusunda yani kiralanmış ya da satın alınmış, bu bizi pek fazla ilgilendirmiyor. Önemli olan buraya nasıl geldiğiniz. Bizim için önemli olan o.
Hı hı.
Ama ben beğenmedim kıyafetini. Bana çok karışık geldi. Çok böyle yılbaşı gibisin yani, anladın mı? O yüzden ben de 6 veriyorum. Ama çok güzelsin.
Teşekkür ederim Bay Kerimcan.
Merhaba Bahar.
Merhaba.
Emel'in fotoğrafını bir kez daha rica edebilir miyim ekrana? Yönetmenim.
En sevmediğim şeyler.
Bu kanat aynı değil. Aynı kanat değil.
Yukarı gidiyor, sonra açılıyor.
Keşke şurada bir tane fiyat etiketi olsa da onunla göstersem.
Göz var, izan var. Yani kalıbı farklı zaten Emel'in taktığı kanadın.
Ha, aynen.
Daha büyük, daha keskin.
Evet.
Bu kanat aynı kanat değil.
Bana söyleneni söylüyorum Kemal Bey, ben burada.
Evet, her zaman yaptığın gibi.
Ben kim yalan söylüyor bilemem.
Kimse sana bir şey söylemiyor.
Ben burada yalan söylemem. Çabam da Bahar
İnsanların
Ben
değil.
umurunda değilsin.
konuşurken bir müsaade edecek misiniz?
Şaka mı bu ya?
Bir susun.
Aa, bana söyleneni söylüyorum.
Ben...
Bayan, bakın.
Ben de yaptığımı söylüyorum.
Hep doğrusun sen. Hep bir numarasın. Biliyoruz bunu.
Yorum yapmıyorum.
Bahar hoş geldin.
Merhaba İvana Hanım.
Çok gereksiz bir konuda girdiniz şu anda ve 15 dakika tartışıyoruz. Hiç anlam vermedim.
Aha, bence de.
Olabilir, olmayabilir. Biz ilgilenmiyor. Bir. İki, üzerindeki hangi defile yıldız olarak çıkıyorsun?
Ben kanatların kullanıldığı şu malum defiledeyim.
Yani daha gösterişli, daha görevli, daha böyle abartılı kanatlar bekliyordum.
Aha.
Eğer böyle bir şey yapacaksın, tabii ki elbise o zaman sakin olmalı. Kafadaki Rio de Janeiro karnavalın gibi bir şey takmamalısın. Sadece kanat göstermelisin. Ayakkabını sevmedim.
Ben o markadan kanatlarını istedim.
Kanat konseptinde hatta senin ablan büyük ödülü almıştı, birinci olmuştu.
Evet ve çok da güzel yaptı.
Efsane bir kanat takmıştı. Keşke onu taksaydı.
Keşke orada o kanatlar alsaydın.
Aha.
Bu kadar da sorun çıkmazdı. 6.
Aha, teşekkür ederim İvana Hanım.
Rica ederim.
Bahar,
Merhaba öğretmenim.
Merhaba. Çok sakin konuşacağım. Bir konsept kargaşası var sende. Şöyle, Charleston yapan bir melek gibisin. Evet. Kanatların olmasa kafanda Rio Festivali'nden, söyleyeceğim çocuğum, Rio Festivali'nde gayet güzel çıkabilirsin.
Çıkarayım mı kanatlarımı?
Ama kanatların olduğu zaman şunla birlikte biliyorsun o kafan tam bir Charleston kafası, kıyafetinde ona benziyor. Arkadan tam bedenine oturmamış biraz. Tabii ki onun arkası kısa, önü kalıyor. Mühim değil. Olabilir defilede onu mankenler böyle de olsa kıyafet dans ederek yürürken onu yok edebilirler. Hiçbir defilede böyle bir konsept kargaşası yapılmaz. Ama tasarımcı istiyorsa da yapmıştır, onu bilemem tabii ama...
Öğretmenim bazen böyle basketbol toplarıyla falan bile yürüyebiliyorlar.
Tabii yürüyebiliyorlar çocuğum ama şu andaki kıyafetin kanatlar olmasa Charleston dönemi 1930'lar, kanatların olduğu zaman farklı bir şey.
Karma karışık.
Kafan olmadığı zaman tek başına kullansaydın çok hoştu. Rengiyle, her şeyiyle. Tabii arkadaşlarım gerekeni söylediler. Hiçbir tasarımcı bu kıyafete bu ayakkabıyı vermez. Zaten demin arkadaşlarım söylediler. Ama ben yine babaç, Kemal'in deyimiyle babaç tavırlı.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Seni mahzun bırakmayayım.
Ayrıca ikimizin bir tane daha ortak özelliği var. Siz de Justin Bieber'ı çok seviyorsunuz. Ben de Justin Bieber'ı çok seviyorum.
Evet, çok seviyorum Justin Bieber'ı.
Justin Bieber'ın bazen fotoğraflarını likelamak için bakıyorum. Hemen siz likelamış oluyorsunuz.
Aynen öyle, çok severim.
Ben de çok seviyorum.
Sen de değil mi? Ben de çok seviyorum ya. Çok hoşuma gidiyor.
Yaşasın Belieber olmak.
Hareketleri, her şeyi çok hoşuma gidiyor.
Size benziyor.
Ben o kadar değilim ama.
Siz de koreografilerde öylesiniz. Böyle böyle falan.
<laughs> Hadi bakayım.
<laughs> Teşekkür ederim. Bay bay.
Hadi kızım, bay bay.
Sevgili izleyiciler, yolu yarıladık mı? Vallahi yarıladık. Şu ana kadar tek tam puanımız var. O da